Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kanal ve yani abone sayılarımızı nasıl görürüz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce yani bunun gibi arkadaşlar, görüyorsunuz gibi. Sadece beni takip edin arkadaşlar ama bilgisayardan gösteriyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup ve bildirim açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçiyorum. İlk önce oluştura tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra video yükle diyorsunuz. Yani video yüklemekten bahsetmiyorum aslında. Sonra YouTube burada buna giriyoruz arkadaşlar. Sonra ilk önce Analytics'e giriyoruz arkadaşlar. Sonra ve güncel sayıyı göster diyorsunuz ve bom. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz.